Burnu kırıldı, tedavi olup genel kurul toplantısına katıldı. Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın koltuğa uzanmış şekilde Başbakan Erdoğan'a saldırıyı anlatması ise ilginç bir görüntü oluşturdu. Diğer yandan yumruklu provokasyonun son halkasına en anlamlı tepki Ahmet Türk'ten geldi.
Biz kırılsa da dökülse de bir bütün olarak yolumuza devam edeceğiz.
Yumruklu saldırıda burnu kırılan Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın ilk yorumu böyle oldu. Bakan Yıldız ayağa kalkar kalkmaz da işe koyuldu.
Biz kırılsa da dökülse de bir bütün olarak yolumuza devam edeceğiz. Ben şu anda ameliyat oldum ama gidip oyumu kullanacağım.
Bakan söylediği gibi de yaptı ve kritik görüşmeler için meclisin yolunu tuttu. Yoğun mesai sebebiyle evine gidemeyen Bakan Yıldız meclisteki bir koltukta istirahat etti. Yıldız'ın o koltukta saldırıyı Başbakan Erdoğan'a anlatması ise fotoğraf karesine işte böyle yansıdı.
Haddini bilmeyen, kendini bilmez bir kişi.
Saldırganı bu sözlerle tanımlayan Başbakan Erdoğan, şehit cenazelerinin istismar edilmesine ise tepki gösterdi.
Bu tür şeyleri arzu etmiyoruz. Yani şehitlerimizin cenaze törenlerinin istismar edilmesini ve bunların bir istismar aracı olarak kullanılmasını, ülkemizin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne tahammülü olamayanların attığı adımlar olarak görüyoruz.
Yıldız'a en anlamlı destekse geçtiğimiz günlerde benzer bir saldırıda burnu kırılan Ahmet Türk'ten geldi. Sorulara hastanedeki tedavisinden sonra cevap veren Türk, yumruklu provokasyonun son halkasına dikkat çekti.
Tabii ki çok üzüldüm. Yaşam hakkına yönelik olan hiçbir eylemi, hiçbir şeyi de kabul etmem. Bir provokasyondur diye düşünüyorum.
Bakan Yıldız'a AK Partili isimlerin desteği de gecikmedi.
Şiddetle kınıyorum, nefretle kınıyoruz. Ama maalesef toplumda böyle saldırgan tipler var.
Kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz. Şiddet bence e, nerede olursa olsun, nasıl olursa olsun uygulanmaması gereken bir şey.
Diğer yandan C H P ve B D P'de saldırıyı tasvip etmediklerini açıkladı.